Arkadaşlar yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi ve biz Almanya'ya gidiyoruz. Abim, Oğuzhan yani eşim ve ben, üçümüz. Bugün normalde Hollanda'da bir yere gidip gezelim diyorduk. Böyle outlet'e gidelim diyorduk. Birkaç ihtiyacımız var. Birkaç böyle hediyelik falan bir şeyler bakacağız. Aslında işte normalde Hollanda'ydı bugün plan. Ama geri dedik ki Almanya'ya gidelim. Biraz orayı gezeriz. Bir Almanya döneri yeriz. Geliriz dedik. O yüzden şimdi istikamet Almanya Ochtrup diye bir yerde outlet varmış. Oraya gidiyoruz. Yoldayız. Şimdi şarj istasyonundayız. Arabayı şarj ediyoruz. Ondan sonra yola devam. Evet arkadaşlar, şimdi outlet'e geldik, giriyoruz. Köy outlet'i gibi böyle. Burası küçük bir yerde arkadaşlar. O yüzden böyle tam köy havası yani direkt. Arkadaşlar Nike'a girdik şimdi. Ayakkabı bakıyoruz da biraz pahalı bulduk biz burayı. Bakınıyoruz şimdi öyle. Arkadaşlar biz gezdik. Bitirdik gezmemizi. Allah'ım yoruldum valla. Bu alışverişimizde kendimize birer ayakkabı aldık. Eşim iki tane ayakkabı aldı. Ben bir tane ayakkabı aldım. Skechers'tan aldık üçünü de. Ve üçüne yüz seksen euro verdik. Benimki elli beş euroydu. Eşimin bir tanesi yetmiş, bir tanesi de altmış euroydu. Çok güzel oldu. İyi oldu yani, bayağı bir rahat ayakkabılar aldık. Şimdi birazdan yola çıkacağız tekrar Hollanda'ya doğru. Onun dışında başka hiçbir şey almadık. Dediğim gibi bir tık pahalı bulduk buranın fiyatlarını. Yani Hollanda'daki outlet fiyatları biraz daha uygundu bence. O yüzden başka bir şey almadık. Şimdi eve gidiyoruz. Arkadaşlar o outlet'in yanında bir yere girdik şimdi. Böyle MediaMarkt gibi bir yer. Su filtresi için şöyle bir şey buldum. Bunu istiyordum zaten. Bunu alıyorum şimdi. otuz euroymuş.
Evet arkadaşlar, tipim kaymış bir şekilde, şükür evdeyiz sonunda. Bizim buradan Rotterdam'dan iki buçuk saat falan <laughs> sürdü. Birazcık uzun sürdü. Aslında birazcık değmedi gibi oldu gittiğimize. Yani buradan pahalı olduğunu bilseydik gitmezdik tabii ama neyse, değişiklik oldu en azından. Gezdik, dolandık biraz. Şimdi aldıklarımızı göstereceğim. Şunu kendime aldım arkadaşlar. Skechers ilk defa giyiyorum zannımca. İnanılmaz rahatmış yani. Eşim daha önceden hep buradan alıyordu ama ben hiç almamıştım. İnanılmaz rahat bir ayakkabı. Yani ayağınızda hiç yok gibi sanki. O yüzden bayağı bir beğendim hissiyatını. Eşim iki tane aldı. Bir tanesi şöyle. Eşiminkini bayağı beğendim bu arada. Gerçekten güzel. Bir tanesi böyle. Diğeri de şöyle arkadaşlar. Bu daha rahatmış bu diğerine göre. Gerçekten Skechers'ın ayakkabıları çok çok rahatmış. Ben de bu aldığımla deneyimlemiş oldum yani gerçekten. Biz bu üçüne yüz seksen euro verdik. Gerçekten bunlar güzel oldu yani. Bunlara değdi aslında bu <laughs> ayakkabılar için. Evet, en son bir de dediğim gibi MediaMarkt gibi bir yer vardı. O outlet'in yanında, oraya girdik. Oradan da böyle bir filtre sürahisi mi denir artık, böyle bir şey aldım. Şimdi bunu da açıp bir bakalım nasıl, deneyeceğiz hemen tabii ki. Ha bir de şöyle üç tane Lindt'ten çikolata aldım şöyle karışık arkadaşlar. Bu hediyelik olacak bunlar. Şu şekilde. Bunun şöyle üstü beyaz olan da vardı ama ben siyahını aldım. Böyle daha güzel şık duruyordu yani. Şuradan mı suyu dolduracağız artık? Deneyeceğiz biraz sonra. Yani bunu birkaç kişide görmüştüm. Ee, güzel falan diyorlardı. Bakalım deneyeceğiz yani. Aslında Rotterdam'ın suyu güzel. Çeşmeden içmeye alıştım ben arkadaşlar. Normalde hayatta çeşmeden içemem ben. Ama buranın suyu güzel gerçekten. İlk geldiğimde bayağı bir zorlanmıştım. Ama sonradan alıştım. Ama tabii ki filtre olsa kötü mü olur? Tabii ki hayır. <laughs> O yüzden deneyeceğiz bakalım. İçinden bir de şöyle filtre şeyi çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Bu bunun içiyle alakalı bir şey zannımca. Aynen. Şu içinde de bakın. Yani üç tane filtreyle beraber geliyor aslında bu.
Aynen. Bunlar ayrı olarak da satılıyordu. Bunun bir zamanı var büyük ihtimalle. O zamanı geldiğinde bu filtreleri atacağız. Çok yüksek bir ihtimalle çünkü ayrı da satılıyordu. Şimdi bunun içinde üç tane var. Bakalım <laughs> inşallah güzeldir. Şu filtreyi bir sudan geçiriyoruz. Sürahiyi de yıkadık. Şu şekilde. Hı. Hala basılı tutacaksın ona. Başladı mı? Hmm, başladı. Da. Ve Hamarat Buse mutfakta arkadaşlar. Yarın kayınvalideme misafir geliyormuş. Yani daha doğrusu tanıdığım birisi. Annemin teyzeleri burada oturuyor Hollanda'da. E, kayınvalidemin de bir ay önce falan, bir, bir buçuk ay önce falan kız kardeş vefat etmişti. E, başsağlığına kayınvalideme geliyorlar. O yüzden ben de yarın için hazırlık yapıyorum. Börek sardım hemen, üçgen böreğim vardı. Çörek otlu olanlar, kıymalı olanlar, şu beyaz susam olanlar da peynirli olanlar. İç yetmedi, hemen dört tanesine peynirli yaptım. Şimdi bunu pişireceğim. Sabah da poğaça yapacağız ve kek yapacağız arkadaşlar. Ee, kayınvalideme de dedim artık salata işi de sende. Ee, o da işte böyle tarator, patates salatası gibi şeyler yapacak. O şekilde düşündük. üç dört gibi falan gelecekmiş annemin teyzeleri. O yüzden yarın da <laughs> günümüz belli olmuş oldu yani açıkçası. Evet, fırına koydum arkadaşlar. Şimdi bu Güzelce ne pişsin bakalım. yüz seksen derece alt üste attım. Evet, bir gece alışverişi <laughs> arkadaşlar. Evde yumurta yoktu. Gelir gelmez Flink'ten sipariş verdim. Yarın da poğaça yapacağım için. İki tane kalmıştı evde bugün. Zaten bir tanesini iç harcı için kullandım az önce yaptığım böreğin. Bir tanesini de üstüne sürmek için. Yumurta bitti. O yüzden hemen yumurta sipariş vermek için ve yanında tabii ki birkaç bir şey daha. Onları sipariş etmiştim. Flink'ten az önce geldi. Şöyle otuz tane, yani toplamda otuz tane yaptım. Onlu yumurta sipariş verdim. üç tane. Şöyle sabah kahvaltı için ekmek sipariş verdim ama üstüne bayağı bir malzeme <laughs> koydukları için bayağı bir ezilmiş. Şöyle e, küp peynirlerden aldım. Kahvaltıda falan yeriz ya, ya da yarın e, poğaça yetmezse eğer onda kullanmak için aslında asıl amaç. Birazcık kaşar var ama yeter mi yetmez mi bilmiyorum. O yüzden onun için almıştım. Vahid'in bir kıymasını aldım. Bunu ilk defa aldım. Aslında kıymalı yaptım böreği. Onun içine yetmezse diye sipariş vermiştim ama daha sonra kararımı değiştirdim. Yani onu bekleyeceğime yaparım, fırına atarım dedim. O yüzden bu kaldı. Dolaba, buzluğa gidecek. Evet, dediğim gibi Vahid'in ilk defa yani kıymasını aldım. Helal. Helal de satılıyor normal Hollanda yerlerinde. O yüzden bir denemelik aldım. Bakalım inşallah güzel çıkar. Her yerin eti güzel olmuyor çünkü. Şöyle havuçlardan aldım arkadaşlar. Evde iki tane havuç varmış ama yarın işte bir de kek yapacağım. Havuçlu, tarçınlı, cevizli falan. Yetmezse diye şöyle bir havuç alayım dedim. Ve patates kızartması bitmişti buzlukta. Şöyle ikilisi indirimdeydi. Ondan aldım. Ve görüyorsunuz geçen videomda gösterdiğim e, krep e, şeyinden stokladım. Geçen hafta yine Flink'ten almıştım. Denemelik güzel çıktı, bayağı bir pratik de oldu benim için. O yüzden hafta sonu kahvaltılarında kullanırım diye şöyle almışken üç adet stoklayayım dedim. Bunun içine sadece dört yüz mil, yani şurada gösteriyor zaten, şuraya kadar koyun diye. Bakın tot here diyor. Buraya kadar koyuyorsunuz sütü ve çalkalıyorsunuz ve krebiniz hazır iki dakika içerisinde. O yüzden stoklayayım dedim. Ve alışveriş bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bunları yerleştireyim ben. Bir yandan da böreğimiz pişiyor. Evet dostlar, böreğimiz hazır. Gerçekten çok güzel olmuş. Biraz daha maden suyu koymuştum kabarsın diye. Gerçekten çok güzel olmuş. Tadı da eminim öyledir, görüntüsü gibi yani. Arkadaşlar biz yine bir şeyler peşindeyiz. Akşam acıkması için Salçalı mantıdan yapıyorum. Bir TikTok tarifi vardı, bayağı ünlü, meşhur. O tariften önce kavuruyoruz yağda mantıları, daha sonra salçasını, daha sonra suyunu ekliyoruz. O tarifle çok seviyoruz biz. Şimdi onu yapıyorum. Akşam yediğimiz yemekten e, tam doymamıştık, acıktık biraz. O yüzden böyle bir e, <laughs> yiyelim dedik. Böyle bir şey geldi aklımıza ve hemen yapıyorum. Evet, gece bombası hazır arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Sumak ve nane attım üzerine. Sumak ve nane şu hayatta sevdiğim en iki şey. Arkadaşlar günaydın. Bugün günlerden ertesi günü, yani bir pazar günündeyiz ve hava inanılmaz güzel bugün. Dün dediğim gibi, bahsettiğim gibi bugün misafirleri var kayınvalidemin. O yüzden ona yardım için dün börek sarmıştım. Bugün de poğaçayla kek yapacağız. Yani bu şu an sabah saatleri. Poğaçayı yoğurdum zaten, hamurunu ve bayağı güzel kabardı. Ve şimdi havuçlu, tarçınlı, cevizli keki yapacağım hemen. Şu anda saat on bir. Açıyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Üf, ne biçim <laughs> kabarmış. Başka kabım yoktu arkadaşlar. Şu çiğ köfte yoğurma kabında <laughs> yaptım artık. Başka büyük kabım yok çünkü daha almadım henüz yani. Evet dostlar, birinci tepsim fırından çıktı. Çok güzel görünüyorlar. Ee, şu kenar kısımları birazcık fazla pişmiş. O da fırınımla alakalı bir durum. Yani orta kısım birazcık geç pişiyor, kenarlar erken pişiyor. Neden bilmiyorum. Bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Gerçekten sinir olmaya başladım. Bir tepsim daha var. Bir de şöyle bir borcam daha çıktı. Bunları da çok küçük yaptım, böyle lokmalık. Ee, kekim de zaten pişmişti. Ee, böreği de zaten dün yapmıştık. Yani her şey hazır. Hemen fırındaki pişsin ve şu pişsin. Hemen çıkıyoruz. Dostlar, biz evden çıktık gördüğünüz gibi. Poğaçalar, kekler, börekleri aldım ve çıktık, gidiyoruz şimdi kayınvalidemgile. Annemin teyzeleri daha gelmemişler büyük bir ihtimalle. Şu anda saat iki. iki biraz geçiyor. Bakalım artık kaçta gelirlerse. Şimdi bir güncelleme yapayım diye açayım dedim.